Emsal Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım birazcık, kendinizden bahsedin.
Ay, tanıyalım. Ben Kayseri Devel'den geliyorum. Ev hanımıyım. İlkokul mezunuyum. Yani katılmak istedim. Çok seviyorum programınızı.
İyi yaptınız. Eskiden beri seyrediyor musunuz?
Çok seyrediyorum.
Kim söyledi hadi katıl, katılın diye?
Kendim oğluma söyledim. Üniversite mezunu oğlum var. Oğlum üç elin öper, iki olan bir kız.
Kaç çocuğunuz var? Allah bağışlasın.
İkisi üniversiteyi bitirdi. Bir tanesi de okuyor. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde. Oğlum sen katıl dedim. Hayır anne dedi. Katılmam. Sen katılmazsan ben katılırım dedim. Şaka gibi başvurdum, gerçek oldu.
<laughs> Peki evde yarışıyor muydunuz izlerken?
Gerçekten. Evet, yarışıyordum ama bildiğim de oluyor, bilmediğim de oluyordu.
E tabii ki muhakkak.
Çok da tepki aldım oğlumdan, eşimden, iki oğlumdan da anne gitme bir şey bilemezsin dediler. Ben de dedim bu beni
Söyleseydiniz onlara, siz gelin de bakalım bilebilecek misiniz diye.
söyledim, söyledim. Kızım bir tane beni destekledi. Git anne, senden gurur duyuyor dedi.
Helal olsun, hoş geldiniz.
Evet, aynen öyle dedi.
Peki kimle geldiniz Emsal Hanım buraya?
Nurgül Hanım'la geldim. Yakın akrabamız, arkadaşım, onunla geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Tanıyalım.
Ben Nurgül Sungur, arkadaşı olurum Emsal Hanım'ın. Başarılar diliyorum kendisine.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz.
İnşallah.
Teşekkür.
Emsal Hanım nerelere kadar gelmeyi düşünüyorsunuz?
Ben forum doldurduğumda bir milyonu yazamam diye en büyük ikramiye diye yazdım. Acaba sıfırları eksik yazarım da gülerler mi diye formu verirken en büyük ikramiye istiyorum diye yazdım.
Bir milyon, hedef bir milyon.
Evet, bir milyon istiyorum inşallah.
Başarılar diliyoruz.
Allah'ın izni, Allah'ımın izniyle.
Tamam, başarılar diliyoruz. Evet. Hazır mısınız?
İnşallah. Hazırım.
Yarışma başlıyor.
Evet, başlasın.
İlk sorumuz. Etim ne budum ne diyen biri hangisinden şikayet ediyordur? A. Yoksulluk. B. Güvensizlik. C. Yorgunluk. D. İsteksizlik. Etim ne budum ne?
Güvensizlik mi acaba? Seyirciye sorabilir miyim? İlk şeyde elenmek istemiyorum.
Peki soralım. Sevgili seyirciler, etim ne budum ne diyen biri hangisinden şikayet ediyordur? Emsal Hanım size soruyor. A. Yoksulluk, B. Güvensizlik, C. Yorgunluk, D. İsteksizlik.
Seyirciler yüzde doksan sekiz oranında A yoksulluk demiş.
Evet, son kararım. Seyirciye katılıyorum.
A yoksulluk diyorsunuz.
Evet. Teşekkür ettim.
İkinci sorumuz. Bakkallarda satılan ve sadece elektrikler kesildiğinde kullanılan basit mumlar ne renktedir? A beyaz, B mavi, C kırmızı, D yeşil.
Benim bildiğim beyaz mum satılır bakkallarda. Son kararım beyaz.
A beyaz son kararınız.
Evet.
İlk barajı geçtiniz, bin lira kazandınız Emsal Hanım.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Şimdi üçüncü soruya geliyoruz. Heyecan var mı?
Var olmaz olur mu sizin karşınızda?
Yok canım, ben çok rahat görüyorum, onun için sordum ya.
Hayır hayır. Benim içim titriyor ama. Ben üç gündür uyku uyumuyorum.
Ama gerçekten mi?
Gerçekten.
Ama çok hiç öyle gözükmüyorsunuz. Gayet dinç, gayet heyecansız görünüyorsunuz.
Hayır. Ben ne baş ağrısından krizler geçirdim.
<laughs>
Ama bir de bu bir, bir de efendim ben ev hanımıyım.
Peki ne iş yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Ben çok iş yaptım. Hangisini anlatayım?
Bir tanesini anlatın.
Bir tanesini anlatayım. Evet. Ben zamanında çok yaşlara da baktım çocuklarımı okutmak için. Temizliklere de gittim, yine de gidiyorum, yapıyorum. Bağ bahçe ekiyorum. Evimde yani her şeyim var. Yani ben nişasta yapıp satıyorum çocuklarımı okutmak için.
Maşallah. Çok güzel.
Yani yapmadığım iş yok. Yani evet.
Çok yönlü bir insansınız. Bravo.
Çocuklarımın için her şeye katlandım. Buraya bile geldim.
Hoş geldiniz. Çok <laughs> çok <laughs>
Onlar istemese de yine de onların için geldim. Bir tanesi evlenecek, bir tanesi okuyor. Acaba?
Siz görevinizi yapmışsınız. Ne güzel, bir tanesi evlenecek, bir tanesi okuyor.
Evet. Evet.
Birazcık da kendiniz için gelin, kendiniz için yaşayın.
Kendim için de yaşıyorum ama öncelik bizim halkımızda çocuklarımız diyor.
Evet. Tabii ki çoluk çocuğa iyi bakmak için kendinize iyi bakmanız gerekir.
Evet. Evet.
Kendinize özen göstermeniz gerekir.
Ama develden de çok tepki de gördüm yani sen ne biliyorsun, ne yapacaksın?
Size ne onlardan canım?
Sen yani şeyin yok.
Öyle diyenlere şöyle demek lazım. Siz birazcık kendinize bakın demek lazım.
Ben ne dedim?
Değil mi? <laughs>
Benim eşim çocuklarım istemedi. Ben dedim bende kalbur gibi yürek var, ben oraya gidiyorum. Her insan oraya çıkıp da oturamaz dedim.
Aynen öyle. Kimse bunu yapamıyor.
Cesaret işi bu iş.
Bravo vallahi. <laughs>
Evet.
Yüreğinin götürdüğü yere git derler ya. Siz de yüreğinin götürdüğü yere gelmişsiniz.
İnşallah geldim ben de yani. Aynen geldim.
Şimdi üçüncü soru geliyor. Hadi bakalım.
Evet, buyursun gelsin.
Tımarlamak özellikle hangi hayvanın bakımı ile ilgili yapılan işleme verilen addır? A. Koyun, B. Keçi, C. Manda, D. At.
D at son kararım.
Emsal Hanım, şimdi sesli bir soru geliyor. Dinleyelim önce.
Evet.
Müziğini dinlediğiniz bu şarkının adı nedir? A. Duydum ki unutmuşsun. B. Beklenen şarkı. C. Bir bahar akşamı. D. Yıldızların altında.
Herhalde duydum ki unutmuşum. Evet.
Duydum ki unutmuşsun.
Evet, A son kararım.
Son karar.
İnşallah.
Şarkı söylüyor musunuz kendi kendinize?
Hayır, söyleme.
Ama dinlemesini seviyorsunuz.
Dinle, dinliyorum, evet.
Bu şarkı da sevdiğiniz şarkılardan biri herhalde.
Evet, dinliyorum.
Beşinci soru geliyor Emsal Hanım. Ağır aksak hangi alanla ilgili bir terimdir? A. Tiyatro. B. Edebiyat. C. Müzik. D. Resim.
İlgili bir terimdir. Tiyatro mu acaba? Edebiyat, müzik. Ben bunu telefonla bilmiyorum ben bunu. Ağır aksak hangi alanda?
Süre bitecek.
Yarı yarıya kullanalım mı?
Jokerler var. Yarı yarıya mı kullanmak istiyorsun?
Evet. Evet, yarı yarıya jokerimi kullanalım.
Peki yarı yarıya joker hakkını kullanalım. Geçerse iki seçeneği alalım.
Tamam.
C. Müzik, D.
Resim.
Resim.
Ağır aksak hangi?
Son süre bitiyor.
Müzik.
Son kararınız.
C müzik son kararım. O kadar cesaret aldım. Ağır aksak.
Telefon jokeri duruyor.
Duruyor.
Şimdi evet ikisi bitti.
Bitirdik mi ikisini? Tamam.
Altıncı soruya geliyoruz. yedi bin beş yüz liralık soru.
Bakalım neymiş Emsal Hanım.
İnşallah. Bildiğim bir şey çıkar inşallah.
Koklanarak veya dokunarak temas edildiğinde kararıp solmaya başlayan çiçek hangisidir? A. Karanfil, B. Menekşe, C. Yasemin, D. Manolya.
Yasemin mi acaba? Karanfil değil. Menekşe de değil. Yasemin mi? Manolya mu? D. Manolya.
Son karar.
Son kararım. İnşallah. Ay! Çok ter bastırdı bana.
Vallahi bravo. Şimdi baraj sorusuna geldik. on beş bin liralık soru.
İnşallah.
Ve evet bir tane utansınlar.
Utandıracağım bu Develi'dekileri, ben de istemeyenleri.
<laughs>
Utansınlar, gerçek utansınlar.
Yani kazanırsanız da parayı vermekte düşünün biraz. <laughs>
Icık çok zor. Söylemeyeceğim. Bu şey yarışana kadar beni can şeyde televizyonda görsedene kadar kimseye söylemeyeceğim. Sıfır çektim geldim diyeceğim. Eşime de söylemeyeceğim.
Aynen öyle. Görünce anlasınlar.
Gerçekten eşime de söylemeyeceğim. Sıfır çektim diyeceğim.
<laughs> Seyrederken görsünler.
Evet, seyrederken görsünler ki çünkü söyledim mi hiçbir anlamı kalmaz.
Tamam. Kalmadı.
Bakmazlar o zaman.
Do <laughs> Bakarlar.
Yok. Söyledim mi şeysi düşer, o zaman söylemeyeceğim. Hiç söylemeyeceğim.
Bence de söylemeyin Emsal Hanım. Şimdi telefon jokeri de var.
İnşallah.
Yedinci soru geliyor inşallah, baraj sorusu. Hazır mısınız?
Hazırım. Ben geldim buraya, hazır geldim.
Hadi. <laughs> Şimdiki çocuklar harika. Zübük ve Tek Yol kitaplarının yazarı kimdir? A. Aziz Nesin, B. Uğur Mumcu, C. Salah Birsel, D. Muzaffer İzgü.
Ben C ile D'yi bilmiyorum ama A ile Aziz Nesin ile Uğur Mumcu'yu biliyorum. Ne yapmak lazım bunda? Aziz Nesin desem, Aziz Nesin diyeceğim.
Evet. Son kararınız.
Son kararım. İnşallah on beş alacağım. Yaşasın, yaşasın. Helal olsun. Çünkü ikisini biliyorum. A ile B'yi biliyorum. Çok iyi hatırlıyorum onları.
Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
on beş bin lira artık sizin.
Oh be, gidebilirim artık Develi'ye.
Aa. Evet, e, Nurgül Hanım'la konuşalım bir. Aa, e, neler hissediyorsunuz şu anda?
Çok sevinçliyim, çok memnunum.
Allah razı olsun. Teşekkür ettim.
Başarılarının devamını diliyorum arkadaşımın.
İnşallah, inşallah.
E, normal normal hayatta da böyle Emsal Hanım güldürür mü?
Evet.
Evet, çok sosyaldir, faal bir hanımdır.
E, sosyal ve faal bir insan.
Evet, evet.
Ben rüyasını gördüm, altmışa alıyorum.
<laughs>
Gerçek altmışa çıkıyorum.
Gerçekten gördünüz mü?
Yemin ediyorum altmışa çıkıyorum.
Şimdi bir tane joker var telefon ama bir joker daha geldi.
Oh, iki soruyu bilirsem altmışa çıkarım inşallah.
Evet. <laughs> Çift cevap hakkı da oldu Emsal Hanım.
Oh, çok güzel. Allah razı olsun.
Şimdi otuz bin liralık soru geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Vücutta toplar damar genişlemesi olarak tanımlanan varis hastalığının halk dilindeki adı nedir? A. Karasu, B. Ordu bozan, C. Medeniyet, D. Baloncuk. Halk arasındaki varisin
Evet, baloncuk benim bildiğim.
adı nedir?
Karasu'yu hiç bilmiyorum. Medeniyeti de bilmiyorum ama
Acele etme artık çünkü süremiz var.
tamam. Bence herhalde baloncuk. Bende de var ondan. Benim annemde de vardı. Gerçekten. Bizde irsi, ırsi.
Öyle mi?
Yani gerçekten annemde de, benim rahmetli annemde, dayımda, hepimizde vardı.
Peki siz baloncuk mu diyordunuz?
Evet. Bilmiyorum, öyle baloncuk gibi duruyordu, böyle sallanıyordu.
Ya baloncuk gibi duruyor da ama jokerleriniz de var. Emin olmak lazım.
Medeniyet. Medeniyet hiç duymadım. Acaba Karasu mu? Ordu bozan. Ordu bozan da olabilir. Şimdi yarı yarıya kullanmak istemiyorum, o gider bilmediğim için.
Evet. Telefonda sonra bir telefon jokerini kullanabilirsiniz tabii.
Telefon jokerimi kullanabilir miyim? Evet.
Osman Özsoy, Zeki Gökalp, Ali Orhan. Kimle görüşmek istiyorsun?
Osman Bey'e mi sorsak acaba?
Onu siz bilirsiniz.
Evet. Yani evet, şimdi üniversitede, Erciyes Üniversitesi'nde Osman Bey.
Kim bilir meslekleri nedir onların?
Ali Bey spor çıkarsa bana sor dedi.
<laughs>
Evet, yani Ali Bey öyle demişti ama şimdi sorsam acaba?
Spor değil bu.
Evet, spor olmadığı için. Osman Bey'e soralım.
Zeki Gökalp, Osman Bey'e mi soralım?
Evet, Osman Bey'e soralım.
Tamam. Osman Bey ne iş yapıyor demiştiniz?
Erciyes Üniversitesi'nde.
Hoca.
Evet.
Ne hocası?
Fizik, kimya, her şey, yani evet hocası.
Hocası. Peki.
Evet, onları soralım.
Osman Bey iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar Selçuk Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Biz Kim Milyoner Olmak İster de yarışıyoruz Emsal Hanım'la. Çok keyifli bir yarışma programındayız şu anda.
Evet.
Kendisi baraj sorusunda geçti. otuz bin liralık soruya geldi. Ve bir soruyu size sormak istiyor Osman Bey.
İnşallah.
Hazır mısınız?
Hazırım. İnşallah faydam olur.
Hadi okuyun bakalım.
İnşallah. Osman Bey iyi günler. Vücutta toplam damar genişlemesi olarak tanımlanan varis hastalığının halk dilinde adı nedir?
İyi günler, iyi akşamlar.
Karasu, ordu bozan, medeniyet, baloncuk.
Ee, baloncuk diyelim. B şıkkı. Alo.
Baloncuk mu?
Evet.
Oldu, teşekkür ettim.
Evet. Oldu.
İnşallah.
İyi günler diliyorum.
İyi günler. İnşallah. Benim aklıma gelen de. Çift jokeri de kullanan
Çift joker hakkını. Önce hangisini diyeceksiniz o zaman?
baloncuk.
Baloncuktu.
Evet. İlk seçeneğim aklıma ilk gelen o.
Eminsiniz.
Eminim.
Son karar.
Son kararım. Ay Osman Bey ay. Ben o zaman ordu bozan diyeceğim.
Son karar.
Son kararım. Ah jokerimi yedin. Oh be! Hiç sormasaymışsın. Oo, yaşasın. Develli geliyorum otuz lirayla, bekleyin beni.
<laughs>
Ben üç günden beri streslere girdim ben, biliyor musun?
Tebrikler valla. O...
Üç günden beri.
Öyle mi? Ama bak sitesin sonu ne kadar güzel oldu.
Bilmiyorum, gitme dediler.
otuz bin lira kazandınız şu anda.
Oo, çok şükür, Allah razı olsun.
İsterseniz bilemezsiniz, çekilirsiniz. Şimdi altmış bin liralık soru gelecek.
Tamam. Çok şükür. otuz aldık ya.
Bilmezsiniz, çekilirsiniz, bilirsiniz.
Evet, tabii.
Belki altmış bin lira kazanacaksınız.
Evet, inşallah.
Belki bir milyon.
İnşallah. Benim hedefim bir milyondu ya, jokerlerin ikisini bir yedim. Keşke ordu bozan deseydim.
Sağlık olsun. Şimdi altmış bin liralık soru geliyor.
Hayırlısı olsun.
Süremiz doldu. Bir dahaki bölümde yarışacağız. Emsal Hanım.
İnşallah.
Bir dahaki bölümde görüşüyoruz.
İnşallah. Ay.
<laughs> İyi günler diliyorum.
Ay.